Aile meselesinden herkese merhaba. İyi bir hafta olsun. Zeynep sana da merhaba. Merhaba Serdar. Bugün özgüveni konuşacağız. Ama özgüvenle ilgili çok kafa karışıklığı var. Özgüven, benlik saygısıyla, kendini değerli hissetmeyle, öz saygıyla çok karışıyor Zeynep. Özgüven deyince doğru koordinatları nasıl verirsin? Nereden başlamak lazım? Evet. Aslında merkez kişinin hissettiği hani dinleyiciler açısından nasıl hissettiği ne yaşadığının göstergesi oluyor. Hani özgüven bir şey yapabileceğimize dair bir inanç oluyor. Hani bunu akşama misafir gelecek onu en iyi şekilde ağırlarım, Yaparım, hallederim. Yetişecek bir iş var. Onu tam zamanında olması gerektiği gibi yaparım gibi, yapıp edebilmekle ilgili oluyor. Soru kökenlerine ineriz ama şimdi genel olarak öz saygıyla ilgili bir güçlük varsa o değersizlik sohbetimizdeki gibi. O hani kendini bütün olarak böyle çok saygı değer, değerli görüp görmeme hali oluyor. özsaygısı Öz saygısı yüksek olan kişiler değerlilik duygusunu hissediyorlar ama değersizlik daha ön plandaysa o zaman öz saygı düşüklüğü oluyor. Kombinasyon da kafa karıştırıyor. Hani özgüveni Yüksek olabilir kişinin ama öz saygısı düşük olabilir. Tabii ki birbiri arasında ilişki var. Bir işi yapıp ettiğimize aferin kız Zeynep sana hallettin bak hissi oluyor ve bu biraz öz saygı etkiliyor olabilir ama özgüven dediğim gibi biraz da zamanda sınırlı da olabiliyor. Konu sınırlı ama bu öz saygı benliğimizin tümüyle ilgili. Ha. Sen de devam et. Bir şey yapabileceğimize duyduğumuz inanç özgüven dediğin gibi yani burada iyi bir konuşmacı olabilirim, lokantada iyi bir aşçı olabilirim. Herhangi bir iş neyse onda özgüven sahibi olmak ben bunu yapabilirim inancı. Ama dediğin gibi diğerinde kendine duyduğun saygıda genel olarak bir değerli hissetme var. O yüzden hani böyle büyük başarılar elde etmiş insanlar depresyona giriyorlar, kitlelerin önünde şarkılar söylüyorlar ya da işte rol yapıyorlar, aktörler, aktrisler. Ama değersizlikten muzdaripler. Sonrasında da işte şeyler geliyor. Bağımlılıklar geliyor yani. Hani bir şey iyi yapabiliyor olmamız aynı zamanda kendimizi değerli hissetmemize de yetmiyor. Saygın bulmamıza da yetmiyor. Evet. Hatta gerçekten bir şeyi çok iyi yapıyorsak uçurum da oluyor arada. Yani benim kendi başıma kaldığımda kendimle olan hislerim peki değersizlik. Ama bir de hani böyle bir popüler birisi ise ya da işte çok ...becerikli bir hekimse, işinde çok iyiyse o zaman oradaki uçurum da oluyor. İki ayrı benlik gibi olmuş oluyor. Hı. Ve dışarıdaki biri için ya böyle biri böyle tuzaklara nasıl düşer, böyle biri bunu nasıl yaşar diye şaşırtıcı geliyor. Hı. Ama özdeğer daha çok böyle yalnızken, rollerimizden arınık yani, sıradan haldeyken... ...yani Hı. öyle Zeynepken hissettiğimiz, baş başa kaldığımızda kendimizden o memnuniyet hissi... Yoksa Zeynep hocayken zaten diğer değerlerinden aldığı, öğrencilerden aldığı takdir ve onay oluyor ve çok onarıcı. Ama özgüvenle ilgili kısım yani kısım dediğim Şeyi de kafa karıştırıyor değil mi? Bir şeyi bu kadar iyi yapan birinin herhangi bir alanda kendinden bu kadar emin görünen birinin kendini değersiz hissedebileceğine, kusurlu, eksik hissedebileceğine dair de bir ihtimal gelmiyor insanların aklına niye böyle hissetsin ki her şey çok yolunda görünüyor. Evet. O işte o uçurumda şey kişi için de belki zorlayıcı bir hal şey oluyor. Şimdi özgüven bebek dünyaya geldiğinde dünyaya ilişkin, değerlerine ilişkin ve kendine ilişkin güven duygusunu zaman içinde geliştiriyor. Yani ilişkiler içerisinde güvende olup olmadığı, dünyanın güvenilir bir yer olup olmadığı ve bütün bunlarla da beraber hani kendi de o güven duygusunu hissedip O güven duygusuyla beraber büyüyor. E ee, anneyle babayla temas çok kıymetli oluyor orada. İlişkilerin ve dünyanın güven verici bir yer olduğunu Hı. hissetmesinde Öz saygı gelişimi de tabii buna paralel. Buralardan o değerlilik hisleriyle başlıyor. Özgüvende esas iki yaş civarı yani özellikle beraber. Yürümeye başlıyor, ulaşmaya başlıyor, yapıp etmeye başlıyor. Oralardaki destekleyicilik çocuğun evet ben yapabilirim hissini güçlendiriyor, özgüveni güçlendiriyor. Ama bununla paralel e, bebeğin eğer eleştirel bir dildeyse ağzına geleni gerilim durumlarında rahatça söyleyebiliyorsa etiketliyor ve yargılıyorsa özsaygısı. ...oralarda zedelenmiş oluyor. Hmm. Tamam koltuğun üstüne... ...kendi başıma çıkabilen iki yaş çocuğuyum... ...tamam özgüven... ...öz saygıyı da etkiler ama... ...diğer taraftan bir bardak kırdığında... ...bebeğinden çok yüksek bir tonlama... ...onun o korkuyla beraber... ...değersizlik hislerinin de tohumlarını... Hmm. ...atıyor. Hmm. Hani fark anlaşılsın... ...beraber gelişiyorlar... ...güven çok korda temelde aslında... ...ama zaman içerisinde böyle ayrımlaşmalar... ...olabiliyor. Hmm. Bir çocuğun yeterli... ...hissetmesiyle değerli hissetmesi... Farklı şeyler birbirini çok etkiliyor. Birbiriyle ilişkisi var. Ama biri olduğunda diğeri de olmak durumunda değil. değil evet. Bu arada seni dinlerken spontanlığın bozuldu. Çünkü bir kullanıcı yorum yapmış. Sana sesleniyorum o yorum yazan. Adını yazmamış. Ben de seni alkışlıyorum. Diyor ki Serdar abi diyor. Zeynep Hanım haklı. Bir kaşın kalkık. Ben bilirim. Bilgece bir havan var. Son noktayı da ben koyarım. Havasında dinliyorsun. Bir de nokta vermiş. 22.46'daki gibi dinle diyor. Şimdi kızdım ama çok da sevindim oldum. Seni haylaz şeytan kızamıyorum da sana adını yazmamış. O yüzden sadece kullanıcı adı var. Bundan sonra sana haylaz şeytan diyeceğim. Ama evet. çok fark ettim dinleme evet. davranışını. Öyle mi? Ben içimden ona selam ve sevgileri iletmiştim. Sen bana ayar dinlerken. verdi evet. Ama ben de ben ayar tuttum. Evet. Yani. evet. <laughs> Tuttun mu? Ayar tutmuşlar Tuttu. bari. <gülüyor> <gülüyor> Sonunu şey diye bitirmiş <laughs> ama. Sevgilerle diye bitirmiş vurmuş vurmuş ağzıma ağzıma ondan sonra ama sevgilerle deyince tamam dedim. Yani, yani. ben böyle dakikalı saniyeli e, örnek göstererek anlatamazdım. Çok teşekkür ederim. Sevgilerimi gönderiyorum. Peki, devam ediyoruz. Özgüven eksikliğinin altında neler olabilir Zeynep? Hatta kendi sorumu kendim cevaplayayım mı? Evet. Değil mi? Evet. Bunun genetik olabileceğini söyleyenler var. Yani iyi oluş hormonlarının doğumla yeterli miktarda salınmayabileceğini söyleyen çalışmalar var. Ama yani bunlar tabii konuşuluyor, yazılıyor, tartışılıyor oranları farklı olabiliyor. Yeterlilik deneyimlerinin az olması bunda ilişkili. Sahip olunan kimlik, etnik kimlik olabilir, cinsel kimlik olabilir, sosyo-kültürel, e, sosyoekonomik. Sınıflarımız bunda etkili. Okul hayatı etkili. Okul hayatında akran zorbalığına uğrayıp uğramamış olmamız, travmatik bir geçmişimizin olup olmaması etkili. Hatta her şey çocuklukla ilişkili değil. Gençlik ve yetişkinlik zamanlarında zorbalığa, iş yerinde baskıya maruz kalmak da özgüvenimizi zedeleyen şeyler. Şimdi bu aslında kötü tarafları ama iyi tarafları da var. Kötü taraf şu, Ha bu sonradan oluyor belli ki. Doğumla gelen bir tarafı var ama büyük bölümü sonradan yaşantılarla gerçekleşiyor. Bir yanlış öğrenme. Bunu böyle kodlarsak o zaman bunun doğrusunu da öğrenebiliriz. Evet. Yanlış öğrenileni unuturuz, doğrusunu yeniden öğreniriz diye. Evet. Sen ne söylersin? Nasıl öğreniliyor özgüven problemi? Evet. Özgüven geliştirilebilir. Hmm. Yani dediğin gibi iyi kısmı burası. Yapıp ederek geliştirilebilir. Yapabileceğimiz en minimize bize en kolay gelen şeyden başlayarak Adımlar atarak geliştirilebilir. Kendi kendimize yapacaksak ödülleri bu sistem içerisine alabiliriz. Yani özgüvensizlik de ben yapamam ki, ben konuşamam ki, ben söyleyemem ki. Hadi o zaman bunu söyleyebileceğin, en güvende hissettiğin bir ilişki seç. Orada kendini ifade etmeyi dene ile başlanabilir yani. Hı, güvenli en alanda. zordan değil yani. Hı, hı. En az riskin olduğu. Kim seni en iyi dinler? İşte kardeşim beni en iyi dinler. Tamam o zaman kardeşine onunla ilgili incindiğin bir şeyi ya da seninle ilgili herhangi bir şeyi ona anlat. Bunun da senin için zor olduğunu başta söyle ki o da seni desteklesin. Sen bunu yapabildikçe yani zihnin değişebilme özelliği olduğu için nöronlar arasında yeni bağlantılar. Sen zihnine yeni bir harita vermiş oluyorsun. Yapamam haritasının yerini yok canım ne alakası var yaparım yapmayı denerim haritası hmm. oluşturmuş oluyorsun. Dolayısıyla zihnin bunu yapabildiğini gördüğünde bir dahaki sefer bunu yapmak için daha hevesli olmuş oluyor. Yani gittiğin bir yolu bir, bir dahaki sefer daha güvenli gidersin. Aynı onun gibi olmuş oluyor. O yüzden bu çok gerçekten... Hı. ...özgüvenin iyi kısmı... ...ve özgüven her yaşta geliştirilebilir mi? Evet, her yaşta geliştirilebilir... ...ama siz eğer 30 yaşlarınıza... ...özgüveniniz düşük olarak geldiyseniz... ...muhtemelen bunun yanına biraz kaygı... ...biraz bağımlılık... ...biraz böyle hareket edeme karar verememe de eklenmiştir... Yani ...biraz daha uğraş vermeniz... ...gerekebilir ama özgüven... ...tabii ki geliştirilebilir... Hı. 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 ...bunu söyleyebilirim. Orada temel yanılgı bunu bir karakter özelliği... ...olarak düşünmek yani... ...onun parçaları ayırırsak benlik saygısını, özgüveni, yeterli değerli hissetmeyi böyle bir ayırırsak kolay olan bence başlayacağımız yer özgüven oluyor. Çünkü dediğin gibi bu gelişebiliyor. Orada kritik bir kavram var ama cesaret. Yani cesaret sahibi olmak demek bir şeyi yapmaya kendimizi mükemmel şekilde hazır hissetmek demek değil aslında. Hata yapacağını kabul etmek, eksik olabileceğini kabul etmek ama başlamak yine de her şeye rağmen. Şimdi onun üzerinden yenilik oldu. Bir dahaki sefere 8 olur. Belki sonra 6'ya düşer ama vazgeçmeyiz 9 olur. Hı hı. Özgüven böyle gerçekleşiyor. Oraya girmekle, başlamakla, yapmakla. Bazen de mış gibi yapmakla, kendine güveniyormuş gibi durmakla oluyor yani. Hani hı hı. bu da bunu değiştiriyor yani. Hı hı. Hani kendine güvenen biriymiş gibi insanlarla tanışmak sosyal ortamlarda. Hı hı. Ama zaten bir kere yapabildiğimizi görmek sonra bunların yapılabilirliğini de kolaylaştırıyor. Hı hı. Bu bir karakter özelliği değil. Önce bunun adını koyalım mı bunu öğrenebilirsin niye yapamayasın ki yani o değerlilikteki gibi neden <laughs> olmasın ki dediğin gibi o dereceleme çok iyi bence şu an kendimi özgüvensize puan vermek mesela birden ona kadar hmm. ne kadar özgüvensiz hissediyorum İşte 6 bunu düşürmek için ya da özgüvene verirsiniz artırmak için kaç özgüvenli hissediyorum 5 bunu 6'ya çıkarmak için ne yapmam lazım oturuşumu değiştireyim Dur bak üstüme başka bir kıyafet giyeyim. Çok bütüncül yani. Her her şey sizin o duygu durumunuzla kalbinize sıkışmış durumda değil. Evet. Beden postürünüz, ses tonunuz, duruşunuz, işte iyi hissettiğiniz kıyafetler içinde olmanız, size iyi gelen şeyleri yapmanız. O yüzden güne başlarken puan versinler özgüven puanı. Onu altıya çıkarmak için. Hep biri evet. bakın ona demedim. O çünkü hedefi uzaklaştırır, sizin özgüveninizi kırar. 6'ya, 6 ise 7'ye, 7 ise 8'e zaman Hı. içerisinde göreceksiniz ki hani bir lastiğin esnemesi gibi Hı. siz de bir esneklik kazanacaksınız. Bir de öyle özgüvenli bir kimlik diye bir şey de yok. Her yerde aynı özgüvenle duramayız yani. Şimdi benim burada çalışma odamdaki özgüvenimle dışarıda yeni girdiğim bir ortamdaki özgüvenim aynı olmaz. olmaz Mesela benim Denizdeki özgüvenimle karadaki özgüvenim evet. farklı değil mi? Köpeğimiz evet. bile aynı. Bizim köpeğimiz çok ürkek, çok tedirgin. Başka köpeklerin yanında çok çekingen, utangaç bir hayvan. İlk defa suda yüzen su kuşlarını gördü. Gecenin duruşu değişti, postürü değişti. Başka bir hayvan haline geldi. Bizim köpeğimiz su kuşu avcısıymış. Orada fark ettik. Hayvan başka bir hayvana döndü yani. Kazlar da fark etti <laughs> orada. Sahildeki herkes de fark etti. Herkes de. <laughs> Değil mi? Şimdi ama gecenin oradaki güveniyle başka yerdeki güveni başka. Bunu da kabul etmek lazım. Her yerde kendinden emin, kendine güvenli biri durmak da bence çok doğal ve normal de değil. Ha şimdi de şeye geliyoruz aslında. Özgüveni adı altında kendini her şeyin merkezinde zannetmek. Evet. Büyüklenmeci bir tarafa geçmek evet. yani. Hani evet. o anne babalar da destekliyorlar ya çocuğumuz özgüven sahibi olsun, özgüven sahibi olsun. Sonra çocuk okulda çalışan kat görevlisinin adını bilmiyor. Öğretmenine kaba davranıyor, komşusuna selam vermiyor, günaydın demiyor. Hani kendinden çok emin duruyor. Bunun adını da özgüven koyuyoruz yani. Yok. Oraya da bakmak evet. lazım değil mi? Evet. Ya da o güçlülük gibi oluyor. En ufak bir kırılganlık bu sefer güçsüz olduğum gibi yani. Ya yukarıda oluyoruz ya bu sefer aşağıda olmuş oluyoruz. Biraz böyle gerçekçi olma, sahici olma ve sıradanlığın kabulü yani. Sıradanlık hmm. içerisinde özgüvenli anlarımız da var, özgüvensiz anlarımız da var. Mesela bir banka işi vardı. Banka işlerinde benim özgüvenim düşük oluyor. <laughs> Sabah benim için karın ağrısıydı. Halledince ah dedim ya tamam bitti. Artık Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ama özgüven düşük olunca herkes siz sanki aşağıda hani podcast izleyiciler için alt tarafı gösteriyorum. Aşağıda diğer herkes yukarıda. yukarıda. Herkes yapıyor. O oh, mutlu herkes parti havasında. Herkes için hayat çok kolay gibi algılıyoruz. Sanki biz yapamıyormuşuz gibi. Bu da diğerini fazlaca büyütme hali de yine gerçekçi olmuyor. Orada da sosyal medyanın bence çok büyük etkisi evet. var. Herkesin en iyi haliyle orada olduğu bir yer orası. Herkes çok güzel, herkes çok yakışıklı, herkes çok başarılı, herkes çok mutlu, herkes çok güzel mekanlarda, tatillerde ama kamera kapandığında, objektif başka bir yere döndüğünde hayat öyle değil. Öyle olunca herkes kendini diğerlerinin en iyi haliyle kıyaslıyor. Kendine bakarken içerideki karanlık tarafa bakıyor ama diğerlerine bakarken sahne ışıkları altındaki yerlere bakıyor, insanlara bakıyor. Evet. Bu adil, makul bir değerlendirme biçimi değil. Evet. Bir de gerçek özgüven aslında yapamadıklarımızı saklamadığımızda oluyor. Yani bir şeyi hep yapıyor, gösteriyorsanız, iyi olduğunuzu görsünler diye forarcıyorsanız, aslında gerçekten orada sizin hissettiğiniz bir iyilik hali Olmayabilir daha sıradan olduğu gibi olduğunuz halde şunlar da benim için zor bunları ben yapmakta zorlanıyorum orada kendimi işte yetersiz hissediyorum diyebilmek çok özgüvenli, özgüvenli. ve sahici hani benimle ilgili ne var ne yok olumlu olumsuz yeterli yetersiz hepsini toplayıp böyle devam ediyorum hmm. hayata bir yerini göstermemeye çalış yapamadıklarını göstermemeye çalış yapabildiklerini böyle çok parlat. Çocuk yetiştirirken de hmm. olabilir. Parlak, sahicilikten hmm. uzak. Ve bu emin olun hissediliyor yani. Bir diğeri sizinle ilişki kuranlar hissediyor. Çünkü bizim ruhumuz hani doğadaki gibi doğal olanı istiyor ve seziyor. Hmm. Orada da doğallıktan fazla efor hmm. çıkmış oluyor. Hmm. İkidir aklımdaydı hemen çıktı çıkmadan söylemek istiyorum. Özgüven de biraz kendini tanımayla. ...başlıyor aslında. Neyi yapıp neyi yapamadığım... ...ve geliştireceğim şeyler neler diye. Bunun için çocuk kitaplarını yazmıştım. Ben fark ediyorum. Her dinleyen... ...ondan haberdar değil. Onu söylemek... ...aklımdaydı yayın öncesinde. Hem kendinizin hem de... ...çocuklarınızı özgüvenli yetiştirmek için. Yani ne tür özellikleri var, duyguları var... ...nasıl baş ediyorlar? Önce bunları tanıyarak büyümeleri için... ...o sen kitapları, yakın yayın evinden... ...çıkan sen kitapları yazdım ...bu amaçla yazdığım için... Çok çocuğa ve yetişkine ulaşsın istiyorum. O da bir kılavuz ve yol gösterici olabilir. Değil mi? Evet. Doğru, doğru söyledin. O zaman herhalde şunu söylemek doğru olur. Özgüvenin gelişebilmesi için acem olmaya, hata yapabilir olmaya, herhangi biri olmaya, sıradan olmaya hazır olmak lazım. Hiç kimse her anlamda çok donanımlı, çok yeterli değildir. Güçlü olduğumuz alanlar var. Güçlü olmadığımız alanlar var. Kendini kabulle biraz başlıyor herhalde. Biraz spontanlıkla ilgili değil mi aslında? Hı hı. Bağımsız, müstakil bir değer değil özgüven yani. Hı hı. Yapmadığında da ha bunu yapamıyormuşum diyebilmek mesela. Hı hı. Burada biliyor musun o hani küçük şakalaşmalar ya da işte benim kusurlarımı buraya koymam. Biraz da genç kardeşlerime şeyi de göstermek istiyorum yani. Bak ben bu alana hakim olabilirim. Ama her alanda yeterli evet. olmadığın olduğunu göstermez. Mi? Oluyor. Evet. Çok insani bir şey. Evet. Yani kendini kabul ettiğin zaman göreceksin. Sen de insanlar içinde küçük bir insansın yani. Güçlü yanların var. Güçlü olmadın zaten güç bence doğru bir kavram değil yani. Evet. Orijinal olmak, kendini olmak yani. Kendin evet. olduğun zaman güç de var, orijinallik de var, renk de var, doğallık da var, tahammül de var. Ya yani ha bunu yapamıyormuşum. Hani bir şey yapamıyor olup bundan heyecan duymak, aa bunu yapamıyormuşum dur bakayım bunu nasıl yapabilirim acaba demek zaten bundan daha büyük özgüven şeyi olmaz herhalde aşaması olmaz değil evet, mi? Evet. Ne yapacaklar? Hani biraz böyle aralarda hep önerilerle gittik hmm. aslında ama hani istersen toparlarken. Nasıl gelişebilir gibi bir Ara, şey. Yani, yani 30 yaşında bir genç ya da 40 yaşında bir bunu yetişkin dinliyorsan. Bunu önce neyin içinde olduğunu anlamak bence başlangıç olur özgüveni geliştirmek için. Ha. Özgüven o zaman benim kendimi değerli hissetmemle ilgili bir şey değilmiş. Ama bir şeyleri yapabilir olduğumu gördükçe özgüvenim arttıkça kendime duyduğum değer hissi de artabilirmiş. Ama bu her zaman bizim yaptıklarımızla yapmadıklarımızla da ilişkili değil Zeynep. Geçmişte değer görmediysek, sarıp sarmalanmadıysak, şefkatli ve güvenli bir ortamda büyümediysek, yetişkinlere güvenmeyi öğrenmediysek, evet. diğerlerine güvenmeden de kendimize güvenmemiz çok kolay olmuyor. Ha böyle oldu ne yapacağız? peki? tamam durumun adını koyduk, problemin adını koyduk. Bundan sonra buna devam edeceğiz. Belki biraz daha çok uğraşmamız gerekecek diğerlerinden, bu şansa sahip olanlardan. Ama bunu yine yapabiliriz yani. Hı -hı. Problemin adını doğru koymak bence başlangıç yani. Ve de şeyi de karıştırmamak. Şunu da anlatmak lazım Zeynep. 1960'larda Amerikalı bir yazar kendine değerli hissetmeyle ilgili, özgüvenle ilgili bir kitap yazıyor. Sonra Amerikalılar Orada bir şey yaşıyorlar, dönüşüm yaşıyorlar ve o kişisel gelişim çılgınlığının da aslında dönüm noktalarından biri oluyor. İşte dışa dönük olmak, baskın karakterli olmak, böyle içeri rüzgarınla girmek, kendine değerli hissetmek, sen değerlisin, sen özelsin diye bir Dönem başlıyor da ve bunu başarılı olmanın sanki bir olmazsa olmazı gibi görüyorlar. Hala doğu kişisel gelişim sektöründe biz biraz 30-40 sene gecikmeli, arkalarından gidiyoruz onların. Onların yaşadıklarını biz de yaşıyoruz şu an. Yeni sen bir değerlisin, sen. yeni bir sen, sen özelsin, sen başkasın. Bu öyle bir hale geldi ki kendinle dolu oluyorsun ama diğerleriyle ilişkin kesiliyor. İlişkilerine emek vermeyi unutuyorsun, sıradanlığını unutuyorsun ve bunu da başarının bir ...ön şartı gibi kabul ediyorsun. Kitabın yazarı ya ben aslında öyle demek istemedim... ...benim anlattığım başka bir şeydi dese de... ...artık <laughs> durum başka bir hal alıyor. Yani şimdi biz de dışa dönük olmak... ...baskın karakterli olmayı biraz özgüvenle karıştırıyoruz. Evet çok güzel söyledin bunu. Evet. Sen şimdi çok içe dönük bir insansındır. Konuşmaktan çok dinlemeyi seversin. Evet. Aktif olmaktansa sahnede... ...biraz gözlemeyi, analiz etmeyi seversin. Ama biliyor musun Zeynep... ...içe dönüklerin boylamsal araştırmalarda... ...görülüyor ki hem akademik başarıları... Evet. Hem mesleki başarıları her zaman daha yüksek oluyor. Çünkü izliyor, gözlüyor. Şimdi sen beklersin, izlersin ama ben seni biliyorum. Odanın kapısını açtığın anda tıkır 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 yazmaya, makale olur, kitap olur başlarsın. Ben çok rüzgarımla görüyorum. Merhaba, ne haber? Hani bir de güçlü bir ses tonum var. Mesela çalışsam, akademisyen olsaydım ben 11'e kadar dolanırdım ortalarda. İşte herkese selamlaşma, kakara kikiri. E saat 11 oldu, yemek zamanı. 12'de gideyim. Şimdi herkesle ilişkim iyi. Her mahallede tanıdığım var. Herkes beni o Serdar hocam diye tanıyor. E saat 5 oldu. Ben ne yaptım? Son saat dört buçuk gibi böyle bir oturdum telaşla bir şeyler yazmaya başladım ama ne gülüyorsun lan? <gülüyor> <gülüyor> Gülünce ne gitti? <laughs> ama şimdi kim daha görünür? Kim daha ortada? Kim daha özgüvenli görünüyor tırnak içinde? Serdar. Kim daha çok yol alıyor? Zeynep. Değil mi? Bu parametreleri de doğru koymak lazım. Orada olmak, ben demek, sesinin daha yüksek çıkması, oh, oh, oh. yüksek kahkahalar, ortada ne var? Hiç. Evet. Yani özgüven konuşkan olmak demek değil. değil. Özgüven baskın olmak demek değil. Yani öyle de olabilirsiniz de illa öyle olmak evet. demek. Evet, e, ön şart değil. değil. Evet, ön şart değil. Böyle ön planda olmak, neşenizle ortamın havasını değiştirmek demek değil. Böyle şen kahkahalar atmak demek Değil böyle biri de olabilirsiniz bunun hiçbir sakıncası yok daha sessiz ve özgüvenli olmak mümkün yani konuşmak yerine daha çok dinleyemeyi tercih ediyor olmanız özgüveninizle ilgili bir durum değil peki özgüvenle kendinizi ifade edebilmeniz sınırlarınızı koruyabilmeniz işte hayır diyebilmeniz kendinizi ortaya koyabilmeniz sessizlik boyun eğmeye ve uyuma giderse bir özgüvensizlik. Hedeflerinizin olması yapmak için harekete geçmeniz içe dönüklük içe evden çıkmama değil yani kastettiğimiz çünkü özgüvenin hem gelişebilmesi hem de sizin özgüvenliği hissedebilmeniz için insanların arasında olmanız da evet. gerekiyor. Latince'de yaşamak insanlar arasında olmak demekmiş diye bir yerde okumuştum. Dolayısıyla bu insanlar arasında <laughs> evet ölmek de insanlar arasında olmamak. <laughs> Bunu neden benimle paylaşmadın? Paylaştım kesin ama senin Durmaz ki. <gülüyor> <gülüyor> Kesin paylaş. Böyle şeyler dur. Bunu paylaşmamışsın. Daha Bazı paylaştım. bilgileri kendine sakladığını görüyorum yani. Evet. Neyse. Neyse bu da özgüven alanı diyeyim, ne diyeyim. Dolayısıyla bir miktar insanlar arasında olmak gerekiyor. Ha demek ki ben içe dönüyüm. Sosyal değilim, mesele değilmiş de değil kastettiğimiz. Gölge olmamak, ortada olmak ama kimisi çok daha sahnede olur. Kimisi bazen sahneye girer, çıkar. Çok izleyici olmamak. Yine kendinizi ortaya koymanıza engel olan. O şey, şey sınır konusu hani demiştin ya peki burada nasıl öneriler verebiliriz? Temel becerilerden biri de o sınır koyabilmek. Hem diğerlerinin bizim sınırımızı aşmasına müsaade etmemek hem bizim diğerlerinin sınırını aşmamamız hem de kendimize karşı adil olmak. Yani beceriler konusu ama ben bunu yapamam beni biliyorsun ama ben salak yine gittim elime yüzüm yapma bunu yapma kendine karşı adil ol niye kendine başkasına söylemeyeceğin şeyleri söylüyorsun. Hani özgüvene biraz zarar veren de kendimize karşı tavrımız oluyor. Genç kardeşlerime şunu söyleyeyim. Ben çocukken gençken çok ortada olanı, çok baskın olanı ya da çok uzak ve mağrur olanı çok özgüvenli zannederdim ve bu bana kendimi eksik, yetersiz, kusurlu hissettirirdi. Ha demek böyle durmak gerekiyor. Bana etkileyici görünürdü. Ama arkadaşlar bunlar genelde aşırı telafi oluyor. Yani biri tedirginliğini bastırmak için uzak biri gibi görünebiliyor. Biri kusurluluğunu bastırabilmek için çok sahnede yüksek sesle bağırarak ortalarda konuşabiliyor. Bunlar aldatıcı olmasın. Siz kendinizi kendiniz gibi hissediyorsanız, derdinizi ifade edebiliyorsanız, sınır çizebiliyorsanız, hayır bak bundan hoşlanmadım diyebiliyorsanız bu sizi zaten yeterince görünür kılar. Bunun fazlası için mücadele etmeyin siz. Kendiniz olun. Zaten bu Özgüvendir hı hı. değil mi? Ergenlikte özellikle böyle ortalıkta çok Tabardın. olanlar hı hı. rol model gibi duruyorlar ama yetişkinlikte hikayenin devamına baktığında öyle karakterlerin aslında akademik, mesleki ya da kişiler arası ilişkilerde çok da başarılı olamadığını aksadığını da görüyorsun. Hı hı. Evet, evet. Değil mi? Böyle bir seni dinlerken de bir önerici sesi gibi geçti aklımdan. Şunları önereceğim. Bir aynanın karşısına geçin özgüvenli bir duruş belirleyin yani özgüvenli hissettiğinizde kaşınız gözünüz konuşun da bir duruşunuz nasıl oluyor bunu bir yerleştirin zihninize özgüvenli olmak Böyle şey zihniyle. olmak zorunda değil ama değil mi Göğsünü öyle Tabii çıktı. Tabii Tabii. ama nispeten dik yani de ki. daha dik böyle kendini kapatmadan daha ilişkiye açık Hazır. hani bildiğimiz ilişki örüntüleri var ya kolları böyle kapattın da ilişkiye kapalı evet o mesajı veriyor daha açık göz kafesinin ellerin daha açık ama daha dik olduğunuz bir Hı. postür belirleyin. Özgüvenli bir postür. Kendinizi daha güvende hissettiğiniz kişileri listeleyin. Kimlerin yanında özgüven denemeleri yapabilirim. Kendimi ifade etmeyi, duygularımdan bahsetmeyi, aklımdaki projelerden bahsetmeyi. Hani neyi beceremiyorsanız yani ne sizin için zorsa onu kimin yanında yapabileceğinizi belirleyin. Onun yanında denemeler yapmaya başlayacağız. Diğeri yapabildiklerinizi, iyi olduğunuzu yani özgüvenli olduğunuz noktaları listeleyin. Bir de özgüven geliştirmeniz gereken, gerektiğini düşündüğünüz alanları listeleyin. Az önce Serdar da söyledi. Yani özgüven çeşitleniyor. İlişkilerde özgüven, akademik hayattaki özgüven, farklı rollerde farklı özgüvenler var. Özgüven düzeyimiz var hissettiğimiz. Ve her bir alandaki özgüven puanınızı belirleyin yapabildiğiniz şeylerde de kaç özgüvenli hissediyorsunuz? 7-8. Her biri sizin için hedef olsun ve her birini bir derece artırmak için o güvenle seçtiğiniz ilişkilerde bunların denemelerini yapın. Ortamlara girdiğinizde arada bir kendinize dışarıdan bakın. Üçüncü bir göz olarak iki kişi var. Üçüncü nasıl görünüyor? Özgüvenli bir duruş var mı? Yoksa hemen bedeninizi, oturuşunuzu, ses tonunuz çok kısıksa ses tonunuzu düzeltin. Çünkü bedenden zihninize sinyal veriyorsunuz. Tamam özgüvenle ve her şey yolunda kontrolümde sinyalini bedeninizle verdiğinizde düşünce akışınızı da değiştirmiş olacaksınız. Bu prova işi. Kimi bunu beş kere yapar hali olur, kimi daha çok deneme yapar. Bunu mesela kişiselleştirsene Zeynep. Senin kendinle ilgili özgüven dokunuşların nasıl oldu? Nasıl yaptın bunu? Sen özgüvenli biri miydin gençliğinde, çocukluğunda, ergenliğinde? Ben hep özgüvenli biriydim. Ama öz saygıyla ilgili, öz değerle ilgili güçlüğüm vardı. Yani benim yaşadığım şey daha çok değersizlikti. Kafamı o da karıştırıyordu. Yani özgüvenim yaparım, ederim, üstesinden gelirim. Hı. Ama o değersizlik hissinin özgüveni gölgelediği zamanlarda vardı. Bunları yap, Yaparak yani mış gibi yaparak özgüvenliymiş gibi hani psikoloji okurken zaten öğrendiğimiz yolları bunlar işe yarayan yollar. Şey de oluyor. Duygusu olarak yoksun büyüyenlerde, değersizlik hissi olanlar da yapmaya odaklandıkları için başka çareleri yok. Çünkü Hı. onları destekleyen aile figürleri de olmayınca yaparak onların özgüvenleri yapıp etme konusundaki özgüven gelişiyor ama bu sağlam bir değerlilik hissine dayanmadığı için bu bir kırılgan bir özgüven. Olabiliyor. Benim yaşadığım böyle bir şey. <laughs> sen de bana sormak ister misin? Tabii soruyorum. Hadi sor ben de e, <laughs> ben Sonuna geldik. Biraz açtık Bence bunu biraz diye. şey yapalım. Evet. Kişiselleştirelim. Evet. Hani bizim sen, üzerimizden. Sen hani nasıl deneyimledin? Kişisel benim? hikaye üzerinden bunlar... Daha şey oluyor, daha etkileyici oluyor bence. Ben kendime hep güvenli olduğumu zannettim. Hep bir inanç düzeyinde ama. İnanç düzeyinde kendine özgüveni yüksek biriydim ama eylem düzeyinde <laughs> aynı düzeyde özgüven sahibi olduğumu söyleyemem. Dikkat eksikliğinden dolayı aslında benim hep yapabilirliğim kısıtlıydı. Ama inancım hep vardı. Yaparım, yaparım, yaparım. Ben burada bir ara çok çalışıyordum. Hatırlıyor musun? Seninle yaptığımız konuşmayı. Haftada 6 gün çalışıyordum. Çok yoğun çalışıyordum. Bana demiştin ki neden bu kadar yapıyorsun? İlk defa kendimi sürdürebilir bir şekilde yeterli ve başarılı hissettim. O yüzden çok çalışıyordum. Çünkü içimden bir ses şey demiyordu bana. Yarıda kalacak, beceremeyeceksin, yapamayacaksın demiyordu. O yüzden burada o özgüveni hissettim. Ha ben yapabiliyorum. Yarıda kalmayacak bu hikaye. Bu sefer bu hikayenin sonuna kadar yeterli ve başarılı olarak kalacağım. Yapamadığım durumlarda da bu şeyi de getiriyor. Ha bu, bu kısmı olmadı ama devam ederim kısmını. Kendi hikayenizi bulana kadar da vazgeçmeyin. Ben kendimi bu odada buldum. Siz de kendinizi bunları yapabileceğiniz alanlarda deneyin arkadaşlar. Denemekten de vazgeçmeyin. Orada olmadı bir başka yer olur. Kendinize ait bir alan bulursunuz. Hadi bakalım. Ben başladım. Sen bitir. Özgüven, güvende hissetme gerçekten kıymetli. Yani değerlilik hissi gibi. O değerlilikte de demiştik ki neden kendinize güvenmeyesiniz ki? Tabii ki bunun yetişme koşullarıyla, fırsatlarınızla ilgisi var ama her zaman dönüşümü, değişimi sizin başlatmanız mümkün. O yüzden de elimizden geldiğince bu programlarla destek olmaya çalışıyoruz. Gerçekten o çocuk kitaplarını o yüzden yazmıştım. O kanaldan destek olmaya çalışıyoruz. Kaynaklarınız var. Bizim dışımızda da kaynaklarınız var. Hani yalnızlık hissediyorsanız. Bu haftayı az önce bir öneri listesi verdim. Bunu yaparak ve o puanlar üzerine biraz çalışarak geçirin. Yine bir seans ödevi gibi olsun. İyi haftalar olsun. Bir aile meselesinden çokça sevgiler. Çokça sevgiler. Pazartesi sabaha dinliyorsunuz bize. İyi bir hafta olsun, iyi insanlarla karşılaşın, elinizden geleni yaptığınız güzel günler geçirin, bizi de haberdar edin. Bir aile meselesinden çokça sevgiler.